Selam dostlarım, canlarım, kardeşlerim, güzel bir Valorant içiyle karşınızdayım. Yeni gelecek setin görüntüleri sızdırıldı. Onun haricinde gece pazarının tarihi de belli oldu. Şöyle bir yazdan güzel görüntüleri sizi baş başa bırakacağım. Onun haricinde gece pazarı 18 Mayıs itibariyle gelmiş olacaktır. Şimdi sizi yeni gelecek setle baş başa bırakıyorum. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
காலையிலே எழுந்திருச்சு நாராயணா, கைய கால கழுவி விட்டு நாராயணா, பழைய சோத்த தின்னு.